Ağaç oldum ya ağaç. Şu çınar gibi kök saldım yemin ediyorum.
Ufak bir kaza atlattım da.
Ufak mı? Bu mu ufak? Bayağı ağaca falan çarptın herhalde.
Yani onun gibi bir şey. Yolda gelirken tampon sürekli düştü. O yüzden geciktim. Tam da gününü buldum kaza yapacak. Ne demişler? Sakınan göze çöp batar. Hadi gel de şu mektubu yazalım.
Öyle hemen mektup yazmakla olmaz muhtar. Önce bir arayalım, konuşalım. Bir hal hatır soralım. Bize bir yol yordam göstersin. Ondan sonra mektup mu yazıyoruz, resim mi çiziyoruz bakarız. Senin bu işleri bilmen lazım ya.
Tamam canım. Allah Allah, açık bu.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm de. Sen ne yapıyorsun burada?
Ne yapacak? Köşe kapmaca oynayıp köşe dönme peşinde.
Rabbim kuru iftiradan saklasın. Muhtar hatırlarsan sen bana buranın yedek anahtarını vermiştin. Beni muhtarlıkta bırakıp kapatıp çık demiştin. Ben bunu bir çeşit güven telakki ettim. O gün kapat diyen bugün aç der diye düşündüm. Sonuçta dün gece köyde silahlar atıldı. Ben de meydanda durmayı uygun görmedim. Sonuçta silahlı bir çatışmanın içinde kalıp kör kurşuna kurban gitmek istemedim. Şifaya muhtarlığı koruyorum yani. Efendim saygılarımı sunarım. Buyurun makamınıza. Bak tertemiz bırakıyorum.
Silah mı dedin sen? Dün gece silah mı sıkıldı köyde? Ne diyor bu?
Ya Meryem'le dün gece atıştık biraz. Meğer bizi dolandırmaya kalkmış.
Nasıl yani?
Yeni müşteriler dolandırıcı çıktı. Muhtarlığın aralık penceresinden kahveyi dinledim. Oradan öğrendim. Müşteriler bırakıp kaçmışlar ya.
Sussana sen.
Ne dedim ki ben şimdi?
E, müşteri yoksa nasıl sponsor olacaksınız? Olamazsınız ki.
Ya sen müşteriye takılmasana. Bana silah çekilmiş, senin dediğine bak.
Meryem insana sıkmaz. Sıktıysa havaya sıkar. Kaç kez daha önce uyardım. Alışayım ben o duruma. Sen asıl müşteriye takıl. Müşterisiz insana nasıl sponsorluk vereceğim ben?
Şöyle, müşteri yok ama müsteşar var. Tabii, müsteşar olmazsa zaten pilotköy olamıyoruz ki. Sponsor olmasak ne olur? Ben müsteşarı arayacağım, işi bitireceğim ve sponsor olacağım. Üstelik de tek başıma. Meryem falan da olmayacak artık.
Ama dün akşam öyle anlaşmadık ki.
O Meryem'in silaha başvurmasından önceydi muhtar.
Ben anlamam. O Meryem'le sizin aranızda. Hem dün gece Seyfettin de vardı. Meryem'le ortak sponsorluk konusunda anlaştık. Seyfettin ne diyor bu işe? Sahi Seyfettin nerede?
Bak, biz buradayız. Karşınızda. Bana bak dayı, son kez söylüyorum. Çeki ver. Alışverişten sonra cayma süresi diye bir şey var. Caydım ben. Bak, Tatsızlık çıkmasın açık net.
Çeki kullandım dedim ya.
Çek bağımlısı mısın sen? Ne diye hemen çeki kullanıyorsun oğlum?
Ticaret kardeşim bu.
Hemen mi ticaret? He? Ticaret mi? Teşkilat mı sorarım? Siz ne yapıyorsunuz lan? He? Siz ne yapıyorsunuz? Adam mı koparıyorsunuz?
He? Ee uzatma. Çeki kullandık kardeşim.
Oo, bağır ol bakalım. Sen kimin babasına el kol yapıyorsun ha?
Gel, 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 gel. Dur, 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 dur.
Dayı dur.
Gel, dur, dur, dur.
Çekleri veriyor mu?
Vermiyorum.
Son kararın mı?
Evet, son karar.
Ya Allah bismillah.